Merhaba arıcı dostlar. Bugün sizlere işçi arının bal mumu ne zaman salgılar? Onu açmaya çalışacağım. <clears throat> Tabiatta arılar hayati faaliyetlerini sürdürürken çok ihtiyacı olan nektar ve çiçek tozuna ihtiyacı vardır yani. Ancak hayatını bununla idame ettirebiliyor. Tabii bunun sağlanmasında küresel iklim değişikliği direkt etkili oluyor yani. Geçmiş yıllardan bunu hissediyoruz, görüyoruz yani. Tedbirini alıyoruz. <clears throat> Çünkü küresel iklim değişikliğinde arılar yaşam tarzında bir değişiklik oluyor yani. Bunu fark ediyoruz. Ne oluyor? Uzun yağışlar. Bu uzun yağışların sonucu bitkilerdeki çiçek açma olayı geriliyor. Veya erken olabiliyor. Ya da soğuklar da öyle. Soğuklar uzun süre devam edebiliyor. Ve arılar molaya çekiliyor. Ama biz yetiştirici olarak bunun tabii tedbirini almak zorundayız yani. Çünkü niye? Arılar serbest davranmamıza şans tanımış, tanımışlar yani. Bunu yerine getirebiliyoruz. Yani ileriki arının yaşam döngüsündeki faaliyetlerin aksamaması için bazı tedbirler alıyoruz. Ama bazı öyle durumlar da oluyor ki bir eksikliğimiz yani. Yetiştiricilik yönünde. Yani idare çok önemli arılıkta yani. Bunu yerine getirirken mutlaka iyi bir çalışmanın içerisinde arıcının olması gerekir. Ne yapıyor? Eksikliğimiz oluyor. Bu eksikliğimiz ne? Arılar çalışırken biz bunlara iyi imkan sağlayamıyoruz. Ne yapıyoruz? Kış devresinde biliyorsunuz arıların en rahat ettiği devredir. Yani sakin devresidir. Yani en rahat ettiği devre dedim ilk bir ay. Nihayet iki ay olsun yani. Aralık ve Aralık daha ziyade arılar sakin bir devre geçirmesi lazım yani. Ama biz ne yapıyoruz? Aralık ayında Kovanı açıyoruz, arılara kek veriyoruz. Ya bu örnekleri çoğaltabiliriz. Yani bunu görüyoruz yani. Hani gözlemlere dayanarak bunu anlatma gereği duyuyorum. Yani gerçekten büyük bir hataların içerisinde oluyoruz. Bir diğeri de işte ilkbahar başlangıcında oluyor. Ya ilkbahar başlangıcında arı bal mumu bezlerinin faaliyete geçmeden önce kovan arı kolonisini tetikliyoruz. Yani hummalı bir şekilde çalışmasını istiyoruz. Bal mumu salgılamasını istiyoruz. Erken ilkbaharda bu olmaz. Bu kovan kuluçka alanının genişletilmesi bahsinde izah ettim onu yani. İlk daha verirken, kuluçka alanı genişletirken bu peteklerle başlıyorduk işe. Orada çok güzel anlatıldı bu durum. Yani izleyici arkadaş, arıcı dostum bunu çok rahatlıkla bunu vermiyor. Bunu vermiyor. Veyahut da arıya doğal olarak bu peteği de şişirmez yani. Doğal petek. Onu da şişirmez yani. O nedenle. Bir diğeri de şu çekimi yaptığım tarih Ekim ayının sekizi yani. Yani tabii ki ben burada konular seçerken buna çok dikkat ediyorum yani. Ay itibariyle ne yapılması gerekiyor. Bu konuyu da aslında ilkbaharda da anlatsam gerek duymadım ilkbaharda. Çünkü her mevsimde karşılaştığımız sorunlar var ya. O, o nedenle bugün bu konuyu seçmem nedeni o oldu yani. Niye? Çünkü Ekim ayında arıcı dostumda hala kovanda ham petekle bu çerçevelerden görüyorum yani. Yarı kabartılmış, kabartılmış ve bunu kışlatmaya daha başlamamış, kışlatma hazırlığı yapıyor. Yani bunlarla kışlatma hazırlığı yapıyor. Onu diyorum yani Ekim ayında arıların kışlatma devresidir yani. Başlar yani. Ekim ayında başlar. Yani ilk gününde başlar. Ekim birinde buna start verebilirsiniz yani. Ya bu, bunu çoğaltabiliriz. Yani izledikçe görürsünüz, siz de izliyorsunuz. Tabii arıcılık bilgi dağarcığınız geliştikçe bunu siz de fark edeceksiniz. Yani bu çalışmaların içerisinde arıların yaşam döngüsünü değiştirmemek lazım. Ya hayat şartlarını değiştiriyoruz arının. Çünkü arının bizim için ne önemli olan şu, balmumu bezini salgılayabilmesi için ballı meradan Ballı bitki ve ağaçlardan nektar ve çiçek tozu getirecek yani. Özellikle nektar. Taze nektar şurubun önüne de geçer yani. Bu petek kabartılırken nektar çok önemli yani. Çünkü nedir? Nektarın içerisinde doğal şekerler var. Yani nektar ne yapıyor? Bunu bala dönüştürüyor biliyorsunuz. Söylediydim onu yani. Yani bala dönüştür. Bu bal, ya bazen bal tabiri kullan, onu anlayın. Yani nektar bal diyorum, bal topluyor dediğim o yani. Çünkü nektar olayı bitkilerden gelen enzimler var. Bir de arıdaki enzimlerle bir fermentle uğrayarak bal durumuna geliyor. Yani her an bal olmaya hazırdır nektar yani. O nektar içerisinde türlü şeker maddeler vardır. Bunlar nedir? Yani şurupta verdiğimiz bir onu tavsiye ediyoruz. Yani sakkaroz diyoruz. Yani toz şeker. Ya sakkaroz var bunun içinde. Maltoz, maltoz var, glikoz var, fruktoz var. Hep bunlar doğal var yani. Nişastalı bazlı şeker değil bunlar. Buna karşıyız. Nişastalı bazlı şeker arıları ömrünü kısaltıyordu yani. İşte bu bunu kovana getirdi. Getirirken ne yapıyor? Çiçek tozu da gel, boş gelmiyor. Eğer ki ziyaret ettiği ballı ağaçlar, bit, bit, ballı bitkiler varsa oradan çiçek tozu da topluyor. Tabii özellikle şeyi emiyor. Ağaç yani şey gibi yani emziriyor arıyı. Yani annenin çocuğu emzirdiği gibi ağaç emziriyor. Böyle menşeli ağaçlardan mutlaka arılar çok güzel bala çalış, nektara çalışmalı yani. İşte bunlar geldiği zaman çok güzel arı da yetiştirilir. Ana arı da iyi beslenir bal işte çiçek tozu kullanarak arı yapıyorlar. Ya diğer kullanım alanlarda farklı yerlerde de kullanıyorlar. Bunları ne yapıyorlar? Değerlendirmiş oluyorlar yani. Ve gelirken şuş tahtası önüne koy, konduğunda bir arıcı olarak fark edersiniz yani. Çok yükü ağırsa zaten ya arıcı bunu yapmalı yani. Kovanın önünde bazı şeylerle kendisine mesaj verir. Yani bazı şeyleri algılayabilir. İyi bir arıcısı. Zamanla olacak tabii. İlk yeni başlayan arıcılarda belki söz konusu olmayabilir ama arı konduğu zaman çok yorgun olur yani. Karnını böyle kaldırır hafif hafif yukarı arkadan geriden kaldırır yani. Ama bu anda arı yorulmuştur yani. Yeter ki arının kondisyonu olsun, kolunda iyi arılar olsun, çok arı olsun. Eğer ki çok güzel bir nektar, çiçek tozu topluyorsa işte çok güzel size bir e, geleceğe dönük arının randımanlı çalışacağını gösteriyor demektir. Yani bakın onu da dedim ya, dört tane çerçeveden sonra eğer iyi bakım yaptıysan kabarmış petek kullan iki ay yumurtlar ana arıya. altmış gün yumurtlar, bunu unutmayın. Eğer çevrenizde de iyi bir flora varsa, dediğim gibi yani ballı bitkiler var, ballı ağaçlar var. Bunu emziriyorsa Arıya çok iyi duruma gelir yani. Ve bu işte arı oksijen alıyor. Yani oksijen alıyor, karbondioksit veriyor. Yani yanlarında trakeler var. Ha bunu nosema hastalığında izah edeceğim arıcı dostum. İleride bir programım olacak. Ya bu bakın bu çok önemli yani. Arı demek ki oksijene çok ihtiyacı var. Bu, bu konu var. Açıklayacağım konu var. Burada yeri ve zamanı değil. Ya demek istediğim şu. Ya önünde bakın şunu demek istiyorum. Burada vermek istediğim mesaj şu. Arı demek ki oksijen arıyor arkadaşlar. Kovan içerisinde arıya oksijen lazım. Karbondioksit lazım değil. Yani bunu mutlaka sağlamamız lazım. Çünkü içerideki bakıcı arı, şeyler, arılar ne yapıyor? Karnının son dört halkasında bal mumu aynaları var. Eğer sen kovana çiçek tozu ve nektar giriyorsa, bal da varsa artık o süzülecek artık. Yani bal mumu süzülecek. Ya bu esas şeyde oluyor. Esas bal toplama devresinde oluyor yani. O esas bal toplama devresinde artık arı tutamıyor o. E, bal mum pulcuklarından çıkan o bal mumunu kovanın dibine dahi düşebilir yani. Bunu görmek mümkündür yani. Ha, yani o devrede de çok iyi dikkat etmek lazım. Yani ben onu hep onu diyorum işte şunu izah edeceğim, şunu izah edeceğim. Çok önemli olduğu için arıcı dostlar. Yani bir ders, konumun birinde dediydim yani. <laughs> Erkek arılar işte bal yiyordu. İşte diyordum genel bir yorum yaptım. Genel anlamda dedim. Yani dedim ki eğer ki bal artıracaksak bazı koşullar var. Onu artırmamız, dikkat etmemiz lazım. Yani Türkiye genelinde işte ne diyoruz? yirmi yirmi beşlere çıkaralım diyoruz. Yani burada esas bal toplama devresinde arıyı bala çalıştır arıcı dostum yani. Bunu yaparken bal kullanıyor arı. Bal da kullanıyor. Bu şekilde ya sırlıyor. Sırlamada kullansın. E amenna. Bir şey dediğimiz yok arı kullan. Ama petek şişirdiğin zaman balı azaltıyorsun yani. Ha, elinin altında stok olacak. Güzel petekler stok edilmiş olacak yani. Kabarmış petekler. Buna fazla, ya arıcı buna çok heves ediyor. Abire çok sever arıcıların. Her yine arıcılığa başlan. Arası, ayağın arasını alır. Habire tel de kaçtı arılara verir yani. Yani bu bir yerde balı azaltıyorsun kovanda yani. Sen eğer bala çalıştırıyorsan, ha alma demiyorum. Ha çok iyi muhafaza edersen kullanma olarak, ha sterilize de ediyorsan, ben sterilize bahsinde dedim, asetik asit kullanın dedim steril edilmede yani. Güzel sterilize edersen iki yıl diyorum ama üçüncü yılda da kullanabilirsin peteği. Bunlar hep hesap, ya ekonomik ve rentable şekilde işletmenin sağlayacağı faydalar bunlar. Verimli hale getireceksin arılarını. Ya bunu bu şekilde düşüneceksin. Ya bir şey yapıyorsan onun sonucu ne olacağını baştan bilmen lazım yani. Mutlaka bunu o şekilde düşüneceksin.
Çünkü bunu arı ne yapıyor? İşçi arı bal mumunu kullanırken doğal petek kabartıyor. Yani bu şey tipi kovandı bu. Ee, var ya, kutu kovanın peteği bu. Doğaldır yani. Yani doğal petek bu. Kendi şişiriyor. Yani kendi bal mumuyla şişiriyor. Bu suni petek gibi değil. Ham petek levhası takılmış gibi değil. Bunu şişiriyor. Ama bunu da ne yapıyor? İki dal halinde çıkar arı. Oradan yukarıdan başlar ve o şekilde doğal olarak, yani böyle hazır petek levhası olmadan bunu da şiş, olmadan şişirir. Ama bu hazır petek levhalı şişirir. Yani bu da bunun şişmiş hali arıcı dostum yani. Bu da bunun şişmiş hali. Ya ya işte konu çok olduğu için çok önemli oldum. Bazen bana hoş karşılayın. Bak çok söylüyorum, anlatıyorum. Çok önemli olduğu için. Bakın şunu ben sekiz yedi senedir güveyle, kelebeğiyle ilgili, bal mumu güvesiyle ilgileniyorum arada. Daha da fazla yani. Benim çekimlerim var. Üç tane çekim var. Hala önleyemiyorum. Niye önleyemiyorum? Şu arılığın çok güzel muhafaza edilmesi lazım. Ya konuyu uzatıyorum, yeri değil ama şu, şunu söyleyeyim o zaman. Şu bal mumu güvesi için yapılmış bir mücadele. Bu netice verdi. Bu netice verdi. Bunu izah edeceğim arıcı dostum. Arılıkta izah etmek istiyorum. Netice verdi. Gerçekten bunu yaptım ben. İnanır mısın? Yalnız balkonda kaldı bu. üç dört ay bir şey olmadı. İçeri tertemiz oldu. Ne yumurta kaldı, ne krizler kaldı, ne larva. Hiç, yani ergin larvalara da etki etti. Yani diyeceğim, ha bunu rafta denemedim yani. Ha o konuda izah edeceğim yani. Ya demek ki bunu ne söylememin nedeni çok iyi muhafaza edeceksin arıcı dostum. Ya bu çok büyük bir kayıp. Çok üzülüyorum. Nasıl varroa arılara zarar verirse güve kelebeğe de böyle zarar veriyor yani. Yani petekleri bitiriyorlar. Tamam, yaşlı petekler söz konusu belki olmayabilir ama diğer kullanılacak peteklere de tahrik ediyor, tahrik, tahrik ediyor ve kullanılmayacak durumda oluyor yani. İşte bu petekler çok iyi muhafaza edilmesi lazım. Niye bunu söylüyorum? İşte bunu söylememdeki neden şu. Konuyu açıyorum ama özdeşleşiyor anlattığım şeyle. Çünkü elinde bu petek oluyor yani. Arıya petek şişir. Ne diyoruz ya? Hep arıcılar hep der onu ya. yedi kilo baldan bir kilo bal mumu oluyor diyorlar yani. Ya arkadaş işte bal buraya sarf ediyoruz yani. Ondan sonra diyoruz ki Türkiye genelinde niye bal ortalaması düşük? E, düşük olur tabii. Eğer ben bunu sağlıyorsam bu çalışmalarımı bu şekilde yürüteceğim. Ve böyle de devam et, götürebildiğim <laughs> kadar götüreceğim. Balını artırırsan işte ben görev yapmış oluyorum yani. Ben oracıya bu faydayı sağladıysam işte görevimi yapmış oluyorum yani. Onu da diyorum. Arayıcıyı da yönlendirmek istiyorum. Bilgi, beceri, teknik diyorum yani. Bunu sağladığı zaman bir yerlere gelebilir. Yoksa yani yerinde sayar yani.
Arıcılık kendine külfet olur. Yani bir şeyde kazanç sağlayacaksın arkadaşım. Yani bir üretiyorsan bunu kazanç sağlayacaksın. Yani bunu tabii ki sahip çıkılacak arıcılarımıza da tabii ki. Çok yönlü bir çalışma bu. Nasıl ben görevimi yapıyorsam bazılarında yani bu ilişkili yani sizin kalkınmanızdaki çalışmalar. Birlikler en başta. Tarım İl Müdürlükleri, bakanlık. Yani eğitim çalışması olacak, hizmet içi çalışmalar olacak. Arıcılarımızı iyi duruma getirmek lazım. Bilgi kirliliği var, bilgi eksikliği var. Bunlar sağlandığı zaman bir yere taşıyabiliriz bu çalışmaları. Ha, demek ki ne dedik? Ya, konunun balmunu kullandığı alanlar. Ha, nedir? Peteğ şişiriyor. Bir diğeri de nedir? Balın sırlanmasında. Yani bu içine bal konulduğunda arılar bunun dışını sırlar yani. Bunu sırlarken de bal mumu kullanır. Bal mumunu da neyden kullanır? Balla veya nektar karışımı çiçek tozuyla yapar yani. Balı sırlamış oluyor yani. Ve sırlanan bal beyazdır yani. Beyazdır. Ha, bazı son okuduğum kaynaklarda şunu da diyorlar. E, yaşına da bağlıyorlar arının. Bir de e, beslenmeye bağlıyorlar. Ama genelde bal, sırlanmış bal beyaz olur yani. E bir de koyu oluyor. O da hücre gözlerinin kapaklarının kapatıldığında kullanır arılar onu. Onu da bal, çiçek tozu ve arı zamkı kullanır. Yani propolisi kullanır. Onun kullanmasındaki maksat işte gram pozitif, gram negatif, antibakteriyel etki yapıyor. Mikroorganizmalar antibakteriyel etki yapıyor ve sterilize ediyor yani. İşte onun rengi de esmerdir. Dikkat ederseniz yavru hücre kapatılmış, Kırklar Devleti'nden sonra biliyorsun kapatılıyor. O kapatıldıktan sonra onun üzeri esmerdir, kahverenge yakındır. Ve çıkmaya yakın daha da koyulaşıyor o hücre gözleri. Ama kendi çıkacak. Arı ona, arı kendi alemindedir. Kovanda hiç ilgilenmez. O arı oradan çıkacak, çıkmayacak umurunda değil. Ha, ona kanası çıktığında varroadan hasar görmüşse o arıyı dışarıya atar. O arıyı dışarıya atar. Eğer dışarıya çok arı atılıyorsa o zaman o kovanda tehlike var demek. Yani ilk, ha bakın onu diyorum yani kovanın önünde durduğu zaman sana bazı çiyolar veriyor arı yani. Ha orada bakarsın önünde eğer ki bacağı yok, bacağını kanadı yok, e, kanatsız, abdomen karın kısa, on beş on tane varsa ora istila etmiş varroa demektir yani. Onu atar yani. Hücre gözünden onu çıkar, o çalışmayı yapar. Ha, ana arı memesindeyse ana arıyı kendi söker yani, kendi çıkarır. O ana arıyı oradan çıkarmaya çalışır. Bu çalışmayı da yapar yani.
Bal mumunun salgılandığı zaman ise o mevsiminde olur. Yani oğul mevsiminde olur. Çünkü oğul mevsiminde ne oluyordu arıcı dostlar? Havalar ısınıyordu yani. Yavaş yavaş ısınmaya başlıyordu. Tabiat canlanıyordu. Arılarda bir çoğalma söz konusu oluyor. Yani bölünerek çoğalmak isterler. Onun için de bu hücre gözlerinde hücre gözleri lazım onlara. Çünkü gelişiyor arı. Arı yani o hücre gözlerini oluşturmak istiyor yani. O zaman işte ihtiyacı oluyor. Ve bal mumu salgılar yani. Bunu bu peteğe işte vereceksin. Bu peteğe vereceksin. Eğer bu peteğe vermezsen iki çerçeve arasında vakti geçirirsen dalak olur yani. Ama dalak olduğu zaman o senin ihmalin demektir. Ya biraz kendimizde arayacağız yani. Hataları da kendimizde arayacağız. Arıdan kaynaklanmıyor. Bakın onu diyorum. Serbest davranmamıza arı imkan sağ, şans vermiş bize. Ya bunu yapmıyorsan sensin kabahatlisi. Arı istiyor. Arı orada senden şey istiyor ya. Bana petek ver diyor yani. Dili yok ki söylesin yani. Ya, ya bunlar çok önemli dostum yani. Yapacaksın bunu yani. Ya ülkemiz çok güzel. Hep onu diyorum ya. İnanır mısın? Yedi mevsimde yedi türlü her şey yetişiyor ya. Aha, o mevsimi nedir? Akdeniz bölgesi Nisan ve Mayıs ayında. Bak konunun başında dedim. Küresel iklim değişikliğinden biraz zar sarkabilir yani. Çünkü ağaç gövdesi büyümeye yatıyor. Filiz açtığı için o çiçek açma devreleri uzay kısalabilir. on gün ve on gün evvelinde olabilir. Ama nihayetinde açar yani çiçek. Ha, bu süreler içerisinde olur. Yani nedir işte diyoruz Nisan Mayıs altı hafta sekiz hafta işte altı, sekiz hafta da yedi hafta sürer, beş hafta sürebilir veya sarkabilir. Ama buradan sonra yukarıda Doğu, Ana, Doğu Anadolu bölgelerimize götürdüğünüz zaman orada da yavaş yavaş Temmuz ayında da oğul alabilirsiniz yani. Ya güzelliğe bak ya. Ya <laughs> diğer ülkelerde bu şans yok arıcı dostum ya. Dokuz ay biz arıyı, arıyı gezdirip arıyı ya ülkeme, ülkemize çok güzel bir fayda sağlamış olacak o arı ya, arıcıya. Çünkü ne, ya şimdi arı sayıları azalmıyor arkadaşlar. Yani o, o var yani zannetmeyin ki ya bizde her sene binlerce kovan artıyor yani. Binlerce kovan artıyor. Yani arıdaki yabani arı türü ekolojik dengeden çekiliyor. Binlerce su var bu yabani arılar. Bunlar azalıyor yani. Yani bir eğer iyi bakım besleme yaparsa küresel iklimde de ya bu, bu, bunu yaşıyoruz arıcı dostum yani.
iki bin dokuzdu galiba, iki bin on yıllarında Asya'da çıkan bir nosema vardı, Serana. Ya Kovana çökü sendromu yaşadı. Ülkemizde yaşadı bunu yani. Yani arılar hemen hemen kovan arı sayısında yüzde ikilik, üçlük bir azalma oldu yani. Yani altı milyonsa bir milyon, bir buçuk milyon arı söndü gitti yani. Yaşadık. Bizim bölgede yaşadı. Adana bölgesinde yaşadı. Ha, o konuya değineceğim arıcılık. İleride tarif veremiyorum. Yani abone arkadaşlar. Hele ya yeni <laughs> abone arkadaşlar da beni takip etsin. Ya bakın bu konular hep onları ilgilen. Bir arıcı dostum diyor ki hocam diyor ya bir yeni arıcılığa başla. Bizimle ilgili program yapalım. Ya işte bu programlar bunun içinde arıcı dostum ya. Kursa gidiyorsan sana o petek takmasını öğretsinler yani. Pratik çalışmalar yapsınlar yani. Yani yürütebildiğim kadar yani beni izle. Ya, izleme demek istedim şu ya arıcılığı öğrenesin diye. Ya yoksa bana <laughs> başka bir gayeyle demiyorum. Ya da birbirinize söyleyin ya şurada da şu var ya sen de izle faydalı olur de. Ya çünkü arkadaş ya ben bu çalışma yapmamdaki neden? Tabii ki bunun çok iyi arıcılar var, az arıcılığı bilen de var, yeni başlayan da var. Ha, bu konu genelde şeye ilgileniyor. Ya iyi arıcıyım diyen arkadaşların da bundan istifade edecek konular var yani. Yani bilgi çok gelişir arıcılıkta. Mümkün, ucu açık dedim bir konuda. Yani bu öyledir. Arıcılık gelişmemiz öyle sürdürmek lazım yani. Devamlı takip edeceksin, devamlı yenilik yakalayacak. Bir diğer sıcaklık derecesi. Bu da yirmi beş ile otuz beş derece arasında esas pike yaptığı devredir yani. Bu devrede arı çok bal mumu bezlerinden salgı verir yani. Salgı çıkarır, bal süzülür yani. Süzülür, arıdan süzülür. Ha işte dediğim gibi bunu da çok fazla yüklenmeden yani strese kalmasın, sancılanmasın da bir iki tane yakıştırırsın. Eğer stok geride peteğin varsa arıyı çalıştırma fazla. Çünkü bala çalışsınlar. Ne dedim? Elinde depo dizilmiş varsa. Ha çok eski bal şey, peteklerin varsa diyelim doksan tane. Bunun üçte birini değiştirme gereği duyursan otuz tanesini bundan oluşturabilirsin yani. Buna dikkat edersin. Bir de hemşire arının varlığına bağlı yani. Yani bu peteklerin kabartılması ve şişirilmesi diyor işte ona. Hemşire arı olacak yani kovanda. Bu da on iki günlük işçi arılar olacak. Yani bakıcı diyoruz, dadı diyoruz. Ben bunları kullanıyorum ben hemşire. Daha çok hemşireyi kullanıyorum. Bu mutlaka olacak yani.
Ya bunu anlatmamdaki neden? Salgılandığı zamanı öğrenmiş oluyorsun arıcı dostum ya. Bak bu konunun başında dedim yani. Yanlış işler yapıyoruz yani. Ha, teşvik beslenmesi de yapacaksın. Tabii ki şurup vereceksin. Ha ama şöyle bir <laughs> izlenim var. Ben ya bilmiyorum, yanlış mı izliyorum onu, anlıyorum bilmiyorum. Ya şuruptan başka, bu peteğe şuruptan başka hiçbir şey şişirmediğini zannediyorlar. Yok arıcı dostum, öyle öyle bir şey yok ya. Tamam şurup da ver, bak ver demiyorum, verme demiyorum sana. Tabii ki vereceğim. Orada da nedir? Onu ben zaten bunu anlatırken hep ona dikkat ediyorum. Yani verimli arıcı para kazansın yani, değer yaratsın. Yani kazanç sağlasın. Benim çırpınmam neden o. Tabii ki vereceksin. Ha, nektarı niye? Nektarı bala döndersin arı. Ha, vereceksin ama sadece tabii zamanı var bunun. Tamam bu devrelerde de takviye olarak ver veya onu da demişimdir, bir çekimde söylemişimdir. Yani diyorum ya işte bazen şeyi aşıyoruz yani, bakın o şey bağ, saplanmayacaksın arıcılıkta. Ar, arıcı dostum ben şunu diyordum ya işte ne diyordum çekimin birinde dedim. Ya işte arıyı besliyorsun şurup ama nektar gelince kesiyorsun dedim. Yok arıcı dostum kesme kesme. Şurubu eğer ki şartların iyiyse, rantabıl bir hesap yapıyorsan, verimli hesap, arıyla insanların da nektar gelse şurubu da bas. Ne dedim sana? İki ay yumurtluyor arı. Ne yapıyor? Esas bal toplama devresine getirdin arıları. İşte esas bal toplama devresinde arılarına müthiş bir bala çalışma olacak yani. Ha, o devrede teşvik için verebilirsin yani. E ama götürürsünüz, konu dersin başında dedim ya, götürürsünüz soğukta veriyorsun ya. O havaların soğuk zamanında verilmez. Yani daha havalar ısınmamış yani ısınmamış. Ya orada zaten şurubu almaz. Bak onu bir çekimde de söyledim. Ya benim altı yedi tane çekimim oldu. Yani onları devreye girdiğinde izlemeyi unutmayın. Yani şurup almaz yani. Niye çiçek tozu yok? Çiçek tozu olursa şurubu alır yani. Teşvik edilir ana arı. İşte burada çiçek tozu geliyor. Nektar da gelse teşvik için. Ha bunu hafif şurup yaparsın. Daha ki önce sonbahar beslemesi kalın şurup dedim. ikiye bir. iki kilo şeker, bir kilo şeker. Burada hafif ince şurup yapacaksın. Peteğin kabartılması için nedir? üç litre su, bir kilo şeker veya iki litre su, bir kilo şeker şeklinde de olabilir. Yani bunu da vereceksin. Hem arıyı teşvik etmiş olursun salgılamaya. Bir de balın arı balı saklar. Ballıkta eğer güzel bala çalıştırdıysanız, bala çalıştıysanız, abi bunları anlatıyorum yani nihayetinde balda işte sırlı bal elde edeceksin. O çalışmalar da var yani. O çalışmalar da var. Ne yapacak? Onu işte balı ağır saklamak ister balını yani. Balı saklar. Eline geçerse <laughs> tabii arını saklar, ne yapar? Sırlar yani. Onu dedim ya işte sırlamada kullanıyordu bal mumunu yani.
Çiçek tozu ve bal kullanarak sırlıyordu. Beyaz oluyordu yani. O şekilde sırlıyor. Şimdi olgunlaşacak bal. Çok güzel olgunlaşacak, suyu içecek. Sofralık bal olacak yani. Bal mumunun salgılanmadığı zaman ise havalar soğuk olduğu zaman, yani hava soğuk olduğu zaman bal mumu bezleri faaliyete geçmez. Bir de bal mumu şey nektar emilmediği zaman, yani nektar mutlaka kovana girecek. Bir de e, salgılanmadığı zaman kovan koloni sayısının az olmasıdır yani. Az olduğu zaman da bal mumu salgılanmaz. Arılar arasında ballı bitkiler açmadığı zaman mutlaka ballı bitkiler açacak yani. Açmış olacak. Bunlar olmadığı zaman arılar bal mumunu salgılamamış oluyorlar yani. Evet, e, arıcılığa yeni başlayan arıcı dostlar, buna benzer konularım oldukça takip edin. Yani çok önemli konular. Hani bundan sonraki konuda sıra daha şu var. Bana temin edebilirsem petek kabartılması var. O petekte şeyi göstermek istiyorum. Bir arıcı dostuma söylerim, inşallah bulur bu peteği. O konuyu o zaman anlatayım diyorum. Hücre gözü var. Bu ana arı beşikleri var yani. Onu ve bazı konular var. O petekte izah edeceğim. Onu bu, bu şey yapa sağlayabilirsem, yani demek istediğim şu, anlatmak söylemek istediğim şu, yani sıralar değişebilir yani ama bir, özellikle de Nosema, Apis ve Nosema Serena, Serena'yı iki bölüm halinde incelemeyi düşünüyorum yani. Çünkü arı kayıpları kıştan sonra da oluyor arıcı dostlar. Nosema'dan da oluyor yani. Açlıktan oluyor. Varroa'dan oluyor. Nemden oluyor. Karbondioksit birikmesinden oluyor. Yani bunlar sırası geldikçe hep açacağım, açıklayacağım. Ee, iyi bir yere taşımış olacaksınız arıcılığını. Benim dileğim o zaten. Çalışmayı o yönde yapmış oldum. Peki arıcılığınız bereketli olsun arıcı dostlar. Peki.